Bakın dua çok önemli bir hazinedir. Yeryüzünde sadece insanın duası kabul oluyor. İnsan duasıyla kaderini değiştirebiliyor. Allah'ım diyorsunuz, veri hazinesi açılıyor. Siz o belleğe, ana belleğe, Rabbimizin katındaki o bellek, hani bugün tabirle ifade etmeye çalışıyorum. Allah'ım benim şu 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 sıkıntımı gider deyip gözyaşıyla arz ediyorsunuz. Onun elinde her şey. Ama belki biraz daha pişman olmanı, olgunlaşmanı, gerçekten o yaptığının günah olduğunu, hata olduğunu, aslında ne kadar yanlış olduğunu ve sana ne kadar acı çektirdiğini iyice hissettirerek onun istediği zamanda cevabını veriyor. Belki o an hemen düzelse biz onun karşılığını anlayamıyoruz. Çok enteresandır. Bu tatlı bir imtihandır. Hepimiz için geçerlidir. Ama Allah katında ve kullar katında değeri daha yüksek olan insanların imtihanları daha da ağır oluyor. Eğer başımıza sıkıntı gelmiyorsa, 10 yıldır maşallah hiçbir şey yok bende, hiçbir sıkıntım yok diyorsak o da ayrı bir olaydır. Bir insanın başına sıkıntı, bela, imtihan gelmiyorsa Allah'ım beni kulluk defterinden mi sildin diye
Asıl o zaman sorun var diyorsunuz.
dilekçe verip Rabbimize sormamız lazım. Çünkü çok enteresandır. Yani imtihanlar, sıkıntılar, belalar en yüksekten en aşağıya doğru. Peygamberlerden sıddıklar, veliler, sadık, salih insanlara doğru taksim edilirmiş.